Hayırlı sabahlar, hayırlı günler değerli takipçilerim. Ben geldim. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız çok şükür iyiyiz. Bugün hep beraber ne yapıyoruz güzellerimle? Simit poğaça yapıyoruz. Hadi buyurun gelin poğaçamızı yapmaya başlayalım güzeller. Şöyle içine giren malzemeleri kısaca sayalım, yapmaya başlayalım. 200 milimlik bardakla sütümüz var. Gene 200 milimlik bardakla ılık suyumuz var. Çay bardağıyla sıvı yağımız var. 2 kaşık yemek kaşığıyla şekerimiz var. 1 paket kuru mayamız var. 1 tatlı kaşığı tuzumuz var. 50 gram tereyağımız var. Burada da 5 bardak 200 milimlik bardakla unumuz var. Hadi gelin yapmaya başlayalım güzellerim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Ilık suyumuz, sütümüz de ılık. Mayamızı koyalım. Şöyle biraz aktifleşsin güzellerim. Nasılsınız bu arada? İyisinizdir inşallah. Epeydir yine video çekemedim güzellerim. Biraz yaz temizliği yaptım. Şöyle zeytinyağımızı koyuyoruz. Sıvı yağımız yani zeytinyağımız dediğim. Sütümüz. Tereyağımız oda sıcaklığında kızlar. Görüyorsunuz mu? Şu şekilde. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Bugün de dedim simit poğaça yapalım hep beraber güzellerimle dedim. Nasıl gidiyor? Sizler de yaz temizliği yapıyorsunuz mu güzellerim? Bayram temizliği, bayramda az kaldı. Allah'ım herkese hayırlı, sağlıklı günler versin de. Sağlık olunca her iş oluyor güzeller. Şöyle unumu kontrollü ekleyeceğim. 5 bardak unum var. Bir tatlı kaşığı da tuzumuz var. Bismillahirrahmanirrahim. Buralar çabuk ısındı kızlar. Diyarbakır çabuk ısındı. Çok sıcak bugün gene. Hamurumuz biraz yumuşak bir hamur olacak. Fazla katı değil. Bu 5 bardak un tam denk gelecek. Hamurumuzu yoğurdum güzellerim ben. Yumuşak bir hamur elde ettik. Pamuk gibi. Fazla cıvık olmayacak. Görüyorsunuz mu? Pamuk gibi çok güzel oldu. Tam 5 bardak un gitti güzeller. Şöyle üstünü kapatalım. Mayası gelince hep beraber yapalım. Mayamız geldi güzellerim. Şöyle alalım. Çok güzel geldi. 20 dakika.
Beklettim. Çok güzel geldi yağlı bir hamur. Şöyle masamıza hafif şöyle yağ koydum. Yağlı hamur ya, unlamayacağız güzellerim. Şu şekilde. Çok güzel gelmiş mayamız. Şöyle pezelere ayıralım güzelce. 1, 2, 3, 5. Şöyle pezelerimizi tutalım güzelce. Masamıza bırakalım. Büyüklüğü, küçüklüğü kendiniz ayarlarsınız güzeller. Çok güzel gelmiş mayası. 12 beze, 13 bezemiz oldu. Şöyle çevirdiğimi üst tarafa getiriyorum ki taban kısmı iç kısmına gelsin diye peynirimizi koyacağız. Şu şekilde 13 bezemizi ayarladık. Şöyle ideceğiz. Peynirimizi koyacağız güzellerim. Güzelce hepsini bezeledim. Şu şekilde elimle açıyorum. Şöyle kavrulmuş susamım var. İster kaşar peyniri koyun, ister beyaz peynir koyun. Ben market peyniri, beyaz peynir koyuyorum güzellerim. Tercih sizin. Lor peynir de koyabilirsiniz. Burada da yarım bardak pekmezim var. Benim pekmezim biraz cıvık olduğu için yarım bardak koyuyorum. Suyunu da yarım bardaktan biraz az koyuyorum. Pekmezim cıvık çünkü. Koyu olanlarınki biraz daha su katabilirsiniz. Şu şekilde şöyle yapıyoruz. Şöyle koyalım ki gözüksün. Şöyle açıyorum. Peynirimi alıyorum. Şu şekil şöyle üstünden kapatıyorum. Bu şekilde yapıyoruz güzellerim. Hepsini yapayım. Ondan sonra pekmezle susama yapıştıracağız. Bu şekilde peynirini tercih size kalmış. Çok güzel olmuş hamurumuz. Harika.
Bir tane daha yapayım. Kaşar peyniri de koyabilirsiniz. Lor peynir, köy peyniri, hangisi varsa elinizde onu koyabilirsiniz. Benim elimde bu peynirim vardı. Gördünüz mü? Sonuncularını yapıyorum. Hepsini yaptım. Bu şekilde şöyle üstten kapatıyorum. Şöyle elimle birazcık düzlüyorum. Bu da sonuncu. Şu şekilde. Şimdi güzelce susamımıza batıralım. İlk yaptığımızdan başlayalım. Şöyle. Şöyle tepsimize koyalım. Şu şekilde simit poğaçalarımız harika oldu güzeller. Şöyle tepsimize güzelce şöyle pekmezimize batırıyoruz. Şöyle kenarlarından tutuyoruz. Bir tane daha göstereyim. Şu şekilde kenarlarından tutuyoruz. Susamımıza batırıyoruz. Tek yönlü kızlar. Şu şekilde bohçalarımı, simit poğaçalarımı yaptım. Şöyle bıçakla da üstlerinden ikişer, üçer kesebiliriz güzellerim. Şöyle güzelce. Şu şekilde. Fırınımı da açtım. 200 dereceye. Şöyle bıçakla üstlerinden geçiyoruz. Çok güzel oldu güzellerim. Pamuk gibi oldu. Hamurumuz çok güzelmişti.
Fırına gitmeye hazır. Pişince görüşelim. Güzellerim, simit poğaçalarımız pişti. Harika oldu. Mis mis. İlk sıcaklığı gitsin, sizlere servis yapacağım güzellerim. Çok güzel oldu. Simit poğaçalarımızı altını üstünü göstermek istedim sizlere. Harika pişmiş güzellerim. Mis mis. Çok güzel. Sıcak daha şöyle böleceğim. Pamuk gibi olmuş güzellerim. Harika. Görüyorsunuz mu ne kadar güzel olmuş. Mis mis. Çok güzel olmuş. Bugün de hep beraber simit poğaça yaptık güzellerim sizlerle. Hoşça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimleri açarsanız her günkü videolar önünüze düşecektir. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.